Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararı ile alakalı e, sonucunu da açıkladı. E, yüzde iki buçukluk bir faiz artırımı var. E, beklenti yüzde beşti. E, yüzde yirmiye çıkacağı yönündeydi ama yüzde on yedi buçukta kaldı. E, burada tabii bunun borsaya etkisi artı oldu. E, çünkü beklenenin altında bir faiz arttırım kararı paranın mevduata, faize değil de borsaya e, akacağı yönünde bir beklenti oluştu. E, dolarda da bir hareket olmadı. Altında da bir hareket olmadı. E, şu anda borsa için gayet olumlu bir hava oluşmuş oldu. Biz yine halka arz hisselerimizde devam edelim. E, Pasifik Lojistik'te başlayalım arkadaşlar. yüzde üç eksi de hisse. Şöyle on kademelerde kırk bir seksene kadar yedi yüz elli bin not alıcı var. kırk yedi yirmiye kadar da bir nokta yedi milyon lot satıcı var. E, alışlarda Q N B Finans dört yüz beş bin not almış. Ziraat yüz kırk bin not almış. Satanlarda en çok Vakıfbank beş yüz bin not, İş Bankası da yaklaşık üç yüz bin not satmış. E, Yapı Kredi iki yüz bin not, Bankof'ta yüz elli bin not satmış. Forte, e, ya burada e, artık olay şuna döndü Forte'de. Gördüğünüz gibi sekiz nokta bir milyon tabana lot yazılmış. Hani altta kalanın canı çıksın. Burada e, yatırımcıya baktığınızda neredeyse elli bin kişi buraya emir yazmış. Ya bu elli bin kişinin elinde satmak istenen bir lot miktarı var. E, ve bunu da e, kimse satamıyor. Kolokasyon yöntemiyle aracı kurumlar satıyor. E, yani sadece üç yüz dokuz bin işlem adedi var. yirmi iki milyonluk işlem olmuş sadece. Yani tavanda sekiz milyon lot e, satıcı beklerken, tabanda sekiz milyon lot varken yirmi iki milyon burada hiçbir şey değil. Yani herkes birbirini ezmeye çalıştığı için e, maalesef satışta olmuyor, gerçekleşmiyor. Aslında bireysel yatırımcılar zaten e, paniklemeyip tabandaki lotları silseler e, olay farklı bir yerlere gidecek ama e, maalesef öyle bir durum söz konusu olmuyor. Herkes panikle e, tabana satış yazıyor. Alanda Ziraat Bankası almış yaklaşık elli bin not, İş Bankası da e, kırk bin not, Vakıf'ta yirmi bin not almış. Satanlarda en çok satan kurum Denizbank otuz yedi bin beş yüz lot satmış. Akbank yirmi üç bin not, Q N B Finans'ta on yedi bin not. Yani şu durumda zaten Forte'yi satma imkanınız yok arkadaşlar. Bireysel yatırımcı dün on sekiz yirmide satış vermiş olsa bile satamazdı o hisseyi. Evet, gelelim Bien'e. elli ikilerde e, elli bir elliye kadar bir nokta dört milyon lot alıcı, elli beşe kadar da bir nokta iki milyon lot satıcı.
E, alanlarda Garanti iki yüz elli bin lot, e, Ahlatçı iki yüz kırk bin, Info'da iki yüz otuz bin lot almış. Satanlarda en çok satan A bir Kapital bir milyon yedi yüz elli bin lot satmış. Yatırım Finansman yüz yirmi dokuz bin lot, Ak Yatırım'da yetmiş üç bin lot, e, satmış gördüğünüz gibi. Kayseri Şeker o da çok hafif eksiyle kapattı. yirmi altı kırkta yirmi altı kırka kadar altı yüz altmış bir bin lot alıcılı, yirmi dokuza kadar ise üç milyon lot satıcılı. En çok alan kurumlar Halk Bankası üç yüz altmış sekiz bin lot, Ziraat üç yüz elli iki bin lot. Satanlarda ise en çok satan kurumlar Denizbank dokuz yüz yetmiş bir bin lot, Bankof'ta altı yüz bin lot, e, satmış burada. Katılım evim tavan yaptı. yüz elli bin lot, yüz kırk sekiz bin lot var. Şöyle bir yirmi yedi yirmi üçe kadar üç yüz elli bin lot var alış tarafında. Info almış en çok yedi yüz altmış sekiz bin lot, Yapı Kredi altı yüz on yedi bin lot, Şeker'de iki yüz elli bin lot almış. Satanlarda İş Bankası satmış üç yüz seksen bin lot, Ziraat üç yüz otuz yedi, Vakıf'ta üç yüz otuz altı bin lot satmış katılım evimde. Grand Türk Tarım yüzde altı yukarıda. E, bugün, e, pozitif seyreden hisselerdendi. yirmi altıya kadar beş yüz altmış yedi bin lot alıcılı. E, özellikle yirmi altı altmış altıda on iki bin lot alıcı, yirmi altı altmış dörtte yine on bir bin beş yüz lot alıcı. Gördüğünüz gibi, e, buralara iyi kademe, iyi fi-, e, rakamlar yazılmış. yirmi yedi elliye kadar yukarıda üç yüz elli yedi bin lot satış var. E, alanlarda en çok alan Yapı Kredi üç yüz seksen üç bin lot, Tacirler yüz kırk dört bin lot, Bankof'ta yüz dokuz bin lot almış. Satanlarda en çok satan Denizbank yüz seksen beş bin lot, Philip yüz altmış yedi bin lot, Vakıfbank'ta yüz kırk yedi bin lot satmış burada. C V K Madencilik iki yüz on üç lira oldu. E, yüz yirmi iki bin lot var iki yüz dokuza kadar. Yukarıda ise iki yüz on sekiz yetmişe kadar doksan altı bin lot var. Yani yüzde altı yükselmiş ise de bile yukarıda sadece doksan altı bin lot var. En çok alan Denizbank yirmi üç bin lot almış. E, yine Ata Yatırım yirmi iki bin lot, İş Bankası da yirmi bir bin lot almış. Satanlarda en çok satan kurum Ahlatçı otuz dokuz bin lot satmış. E, Ak Yatırım yirmi yedi bin lot, Q N B Finans'ta yirmi iki bin lot satmış C V K Madencilik'te. Kopol elli sekiz on beş, elli, elli altı seksen beşe kadar alış kademelerinde üç yüz seksen altı bin lot var. elli dokuz yetmişe kadar dört yüz altmış dört bin lot satış yazılmış. Ve hisse altmışı kıramadı. Yani sürekli oralarda takılıyor ama, e, yine çok da fazla prim yapan hisselerin içerisinde değil. En çok alan Bankof almış altmış dokuz bin lot. Q N B Finans elli bin, Vakıf'ta kırk bin lot almış. Satanlarda Gedik doksan altı bin lot satmış. İş Bankası seksen iki, Şeker'de kırk iki bin lot satmış. Kopol'du.
C V Enerji tavan yaptı. Aslında C V Enerji göstere göstere de geldi. Yani son açılan iki tane ihaleden sonra hissenin tavan yapacağı çok da belli oluyordu açıkçası. Ee, tavanda seksen altı bin dokuz yüz lot var. iki yüz yirmi dokuz yetmişe kadar üç yüz kırk bin lot da alıcı var. E, alanlarda Bank of yüz yirmi yedi bin lot, Yatırım Finansman seksen sekiz bin lot, Yapı Kredi'de altmış beş bin lot aldı. Satanlarda en çok satan Ak Yatırım yüz altmış sekiz bin lot, Halkbank doksan beş bin, Q N B Finans'ta seksen dokuz bin lot satmış burada. Yine diğer hisseler Europower tavan yaptı arkadaşlar bugün de. bir nokta iki milyon lot var alış tarafında. yüz altmış altı yirmi beşe kadar ise bir nokta beş milyon lot alıcı. Alanlarda en çok Bank of dört yüz yirmi üç bin lot almış. Yine Info yüz yetmiş bin lot, Yatırım Finansman'da seksen beş bin lot almış. Satanlarda en çok satan kurum Denizbank iki yüz on bin lot, Akbank yüz kırk bin, A bir Kapital'de yüz yedi bin lot satmış görünüyor. Astor'da yine tavan yapmış. Astor'a da bakalım tavanla. bir nokta bir milyon lot var tavanda. E, alan tarafta Yatırım Finansman iki nokta altmış altı iki nokta altı milyon lot almış. Q N B Finans sekiz yüz altmış beş bin, A bir Kapital sekiz yüz yedi bin lot almış. Satanlarda en çok satan Garanti bir nokta yedi milyon lot satmış. İş Bankası bir buçuk milyon, Akbank'ta dokuz yüz yetmiş altı bin lot satmış Astor'da. Biliyorsunuz dün Astor on dört ayrı merkezde M E P E T'le alakalı bir sözleşme imzaladı. on dört ayrı lokasyonda e, Astor şarj istasyonunun kurulumu sözleşmesini imzaladı. Gayet güzel bir haber. A bir Kapital'e bakalım. A bir Kapital'de otuz dört elliye kadar üç yüz elli bir bin lot var. E, satış tarafında ise otuz yediye kadar dokuz yüz altmış sekiz bin lot var. Alan tarafta Ahlatçı yüz on yedi bin lot, İş Bankası da seksen bin lot almış. Satanlarda en çok satan A bir Kapital yüz seksen yedi bin lot, Ziraat yüz otuz üç bin, Anadolu'da kırk dokuz bin lot satmış A bir Kapital'de. Evet, yine dün akşam videosunu hazırlayıp e, biliyorsunuz kanalıma eklediğim bir video vardı. S D T savunmayla alakalı bir analiz yaptık. E, şirketin iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş beklentilerini açıklamıştık. E, hisse bugün tavan yaptı. Bizim için de bir şans oldu diyebiliriz. Yani burada tabii ki hisseyi alın hadi atlayın diye bir e, analiz yapmadık biz bir de. Uzun vadeli iki bin yirmi beş yılına kadar olan bir analiz yaptık. Hisseyle alakalı da bir değer çıkarttık. Yaklaşık e, üç yüz elli T L'likle bir değer çıkarmıştık hisseyle alakalı S D T savunmayla ilgili. Tavanda altı yüz sekiz bin lot var. Bakalım kimler almış. A bir Kapital almış yüz yirmi dört bin lot, Info otuz dokuz bin, Q N B Finans'ta yirmi dört bin lot almış. Satanlarda en çok satan Şeker doksan iki bin lot, Tacirler otuz beş bin, Garanti otuz bin lot satmış burada.
Ve en çok yükselenlere bakalım. Kimler var yükselenlerin içerisinde? Eczacıbaşı Yatırım var. E, tavanda doksan beş bin lot var. E, Ingram var. E, altı bin lot var tavanda. oncsm tavan yapmış. iki yüz otuz altı bin lot var tavanda. T S K B iki nokta altı milyon lot var tavanda. Yeotek akşama doğru bir kap haberi vardı. O kap haberiyle beraber tavan yaptı. Size kap haberini de göstermek isterim. yüz kırk yedi bin lot var tavanda. Şöyle Yeotek e, yani yarım saat kala geldi arkadaşlar. Hatta yarım saat kala da değil. E, saatini göremedim ama on yedi kırk beşte gelmiş e, haber. Haber şu, e, iki tane burada e, iki tane ihale var. E, düzeltiyorum, bir tane ihale var. otuz altı milyon dolarlık ihale. Burada e, Yeotek'e düşen karşılık yaklaşık yirmi yedi milyon dolar. E, Gürcistan'da bir firma ile oluşturulan konsorsiyumda e, gaz izole trafo merkezi anahtar teslim kurulması e, burada gayet güzel. Yani bir taahhüt işlemi arkadaşlar. dokuz yüz dört milyon T L. Gayet güzel bir anlaşma görünüyor burada. Devam edelim. E, S D T ve Y O T Astor'a bakalım. Astor'da bir nokta bir milyon lot var. S D T söyledik. ODAŞ üç nokta dört milyon lot var tavanda. Tezol'a bakalım. E, Tezol'da tavan olmamış ama durum bu şekilde. Vakıf Yatırım Ortak yedi yüz on üç bin lot var tavanda. Burva tavanda on altı nokta dokuz milyon lot var. Oyak Yatırım Ortaklığı yüz kırk bin lot var tavanda. Marka tavanda sekiz yüz yetmiş üç bin lot var. C V Enerji seksen altı bin lot var tavanında. Parsan tavan olmuş. iki nokta yedi bin lot var tavanda. Burçelik iki yüz yedi bin söylemiştik onu. Bayrak altı yüz yetmiş altı bin lot var tavanda. Ee, başta söylemediğimiz Papil'de tavan olmuş. sekiz yüz on bin lot var tavanda. Garanti Yatırım Ortaklığı üç yüz kırk iki bin lot var. Europower bir nokta iki milyon lot var. Akfen iki milyon lot var tavanda. Logo'da tavanda bin sekiz yüz otuz dokuz lot var. Evet, bizi izlediğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Sizlere değerli bilgiler verdiğimizi düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz. Son olarak yine e, ikinci çeyrek bilançolar yavaş yavaş gelmeye başladı. E, ben ikinci çeyrek bilançolarda hani beklediğim özellikle otomotivleri çok tutuyorum. Tofaş, Ford, Doğaç ve Türk Traktör. E, çünkü rekor kıran bir ikinci çeyrek vardı. E, E, bu da e, kâra mutlaka yansıyacaktır. E, yine e, Temmuz satışları da gayet iyi gidiyor. Bununla alakalı bazen e, Twitter'da okuyorum, e, takip ediyorum. E, gerekirse bayileri arayıp sorabilirsiniz bile araç satışları nasıl gidiyor diye. Gayet iyi gidiyor arkadaşlar araç satışları. Yani Temmuz ayı da öyle durdurak bilmeden iyi bir e, e, satış rakamına ulaşacakmış gibi görünüyor. Diğer şirketler ise Havayolu, Pegasus olsun, Türk Hava Yolları, işte Çelebi, Doko. Onlar da iyi ki beklenti, iyi kar açıkladı. Diğerleri enerjiler. Enerjiler de e, tabii enerjilerden kastım e, burada Galata Wind veya şey değil, e, enerji üreten şirketlerden bahsetmiyorum burada. Enerji e, üretenlere malzeme üreten. Yani bunlar kimler? İşte C V Enerji olsun, e, Europower olsun, Astor olsun, e, Gesan olsun, e, Smart Güneş Enerjisi olsun, e, Yeotek, bir de tabii ki de taahhüt firmaları, işte Yeotek gibi, e, Kontrolmatik gibi taahhüt firmaları var. Onlar da e, bilançolarını takip edin arkadaşlar. Ama ben Yeotek'ten iyi bir bilanço bekliyorum gerçekten. E, o da zaten hakkını da veriyor e, diyebiliriz. Diğeri ise e, yine e, Az Teknoloji, çok iyi bilanço beklediğim şirketler. T A V Havalimanları iyi bilançosunu iyi beklediğim şirketler. Bakalım e, bu ay içerisinde e, so, ayın sonuna doğru gelecek birçoğu, birçoğu da e, diğer ayın Ağustos'un başında ilk on gününe kadar hepsi açıklanacak zaten. E, bakalım nasıl gelecek, ona göre de bir yol haritası belirlemek lazım. E, ama birçok şirketin de bilançosu iyi gelmiş. Özellikle bankalar durağan ve yatay geçecek arkadaşlar bilançoları. Birçok sanayi şirketin bilançosu da iyi gelmeyecek. Onun da bilgisini verelim. Peki e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlar.